Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Malikül Mülk, bütün mülkün gerçek ve tek sahibi olan, mülkünü dilediği gibi yöneten, yönetimine kimsenin itiraz ve tenkit hakkı olmayan, mülkünde hiçbir yardımcıya ve ortağa ihtiyacı olmayan demektir. Her türlü tasarrufun Allahu Teala'ya ait olduğunu vurgulayan bu isim, sahip olan, hakim olan anlamlarındaki malik kelimesi ile üzerinde her türlü tasarruf hakkına sahip anlamlarındaki mülk kelimesinin birleşmesinden oluşmuştur. Yaratılmışların ve onlarda bulunan her şeyin sahibi olan Allahu Teala Hazretlerini nitelemektedir. Bu dünyanın ve öteki dünyanın, iki dünya arasındaki alemlerin sahibi O'dur. İnsanların bu dünyada bazı şeylere sahip olması geçicidir. O, sonsuza değin her şeyin sahibidir. Allahu Teala Ali İmran Suresi yirmi altıncı ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Habibim de ki, ey Malikül Mülk olan Allah'ım, sen mülkü kime istersen ona verirsin. Mülkü kimden dilersen ondan alırsın. Kimi dilersen onun kadrini yükseltir, kimi dilersen alçaltırsın. Hayır yalnız senin elindedir. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla kadirsin. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Mümin cennete kavuşuncaya kadar kulağına gelen hayırlı söz ve hikmete doymaz. Hamd Allah'a ki gücüyle gece ve gündüzü yarattı. Kudretiyle aralarında ayrıcalık koydu. Her biri için belli bir sınır, belli bir süre tayin etti. Geceyi gündüzün, gündüzü de gecenin içine sokar. Kullarının beslenme ve gelişmesini sağlamak için onun bir planıdır bu. Bu planı gereği yorucu hareketler ve meşakkatli işlerin ardından dinlenmeleri için geceyi yarattı. Uyuyup dinlenerek güç ve enerji biriktirmeleri için onu perde kıldı. Gündüzü de onlar için aydınlık kıldı ki Allah'ın fazlından nasiplerini arasınlar. Rızkını elde etmek için çalışıp çabalasınlar. Dünya ihtiyaçlarına ulaşıp ahiret mutluluğunu kazanmak için arzında dolaşsınlar.
Böylece Allah onların durumlarını düzeltir, onları imtihan eder. İtaat zamanlarında farzlarının söz konusu olduğu yerlerde ve hükümlerinin uygulanması gerektiği durumlarda nasıl davrandıklarına bakarak kötü işler yapanları yaptıklarıyla cezalandırır, iyi işler yapanları da en güzel mükafatla ödüllendirir. Allah'ım, sabahı bizim için yarıp çıkardığın, gündüzün ışığından bizi yararlandırdığın, rızıkların aranacağı yerleri bize öğrettiğin, bela ve afetlerden bizi koruduğun için sana hamdolsun. Biz ve tüm şeyler, gök, yer ve onlarda bulunan canlı cansız, hareketli hareketsiz, havada yükselen, yer altında gizli bulunan her şey seniniz. Senin yeddi kudretindeyiz. Mülkün ve saltanatın bizi kapsamakta, iraden bizi bir arada tutmaktadır. Senin emrin doğrultusunda bir şeyler yapabilmekte, tedbirin yönünde hareket etmekteyiz. Senin hükmettiğinden başka bir durum ve senin verdiğinden başka bir hayır bizim için söz konusu değildir. Allah'ım, bugün yeni bir gündür. Tanıklık etmeye hazır bir şahittir. Güzel işler yaparsak övgüyle bizimle vedalaşır, kötü işler yaparsak yergiyle bizden ayrılır. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve onunla iyi birlikteliği bize nasip et. Bir suç işleyerek, küçük veya büyük bir günaha mürtekip olarak kötü bir şekilde ondan ayrılmaktan bizi koru. Bize bugün de bol bol iyilikler yaz, kötülüklerden arındır ve günün iki ucunun arasını hamd, şükür, mükafat, birikim, lütuf ve ihsan ile doldur. Allah'ım, pek değerli yazıcı meleklerine bizden yana çekecekleri zahmeti kolaylaştır. Amel defterlerimizi iyiliklerimizle doldur. Bizi onların yanında rüsva etme. Allah'ım, bize bugünün saatlerinin her bir saatinde kullarından bir pay, şükründen bir nasip ve meleklerinden bir doğruluk tanığı ayır. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve bütün yönlerimizden koru. Bu koruman bizi sana karşı günah işlemekten alıkoysun. Sana itaat etmeye sevk etsin. Sevgini celbetsin.
Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi bu günümüzde, bu gecemizde ve bütün günlerimizde hayrı işlemeye, şerri terk etmeye, nimetlere şükretmeye, sünnetlere uymaya, bidatlerden kaçınmaya, marufu, iyiliği emretmeye, münkerden, kötülükten sakındırmaya, İslam'ın bekçiliğini yapmaya, batılı kınayıp horlamaya, hakkı destekleyip yüceltmeye, yolunu şaşırmışa doğruyu göstermeye, güçsüze yardımcı olmaya, mağdurun imdadına koşmaya muvaffak et. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bugünü yaşadığımız en kutlu gün, birlikte olduğumuz en faziletli arkadaş ve geçirdiğimiz en hayırlı vakit kıl. Bizi bütün yarattıklarının arasında üzerlerinden gece ve gündüz geçen en hoşnut, verdiğin nimetlere en çok şükreden, koyduğun yasalara uymakta en sebatli ve sakındırdığın yasaklardan en çok kaçınan kullarından kıl. Allah'ım, ben bugün de, bu saatte, bu gecede ve bulunduğum bu yerde seni tanık tutuyorum ve tanık olarak sen yetersin. Göğü, yeri, onlarda yerleştirdiğin meleklerini ve diğer yarattıklarını da tanık tutuyorum ki ben buna şehadet etmekteyim. Sen Allah'sın. Senden başka ilah yoktur. Adaleti ayakta tutarsın. Hükmünde adilsin. Kullarına şefkatlisin. Mülkün maliki ve sahibisin. Yarattıklarına pek merhametlisin. Yine şehadet etmekteyim ki Hazreti Muhammed senin kulun, Resulün, yarattıklarının içinde seçip beğendiğin kimsedir. Peygamberlik görevini ona yükledin. Layıkıyla yerine getirdi. Ümmetini öğütlemesini emrettin, öğütledi. Allah'ım, yarattıklarından herhangi birine ettiğin en çok salatı Hazreti Muhammed ve aline eyle. Kullarından herhangi birine verdiğin en iyi şeyi bizden taraf ona ver ve peygamberliğinden herhangi birine ümmetinden taraf verdiğin en iyi ve en değerli ödülü bizden taraf ona ver. Hiç şüphesiz sen büyük nimetlerle ihsan edensin, büyük günahları bağışlayansın. Sen her merhametliden daha merhametlisin. O halde Hazreti Muhammed ve onun tertemiz, seçkin ve asil aline salat eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha mâ selavat.